Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bu güzelim, görkemli, enfes keki şimdi sizlerle birlikte yapacağız. Tadı, lezzeti doyulmaz, yumuşacık, pamuksu bir dokusu var arkadaşlar. Öncelikle meyvelerimizi güzel bir şekilde yıkıyoruz ve kuruluyoruz. Ve kayısı reçelinde yapmış olduğum gibi cam pipet yardımıyla kayısının ve eriğin çekirdeklerini çıkaracağız. Ben bir de frambuaz kullandım. Biliyorsunuz frambuaz çok çok pahalı. Pazarda dahi olsa çok pahalı. Ama ben pazar sonundan aldığım için çok hesaplı aldım. Onu da burada kalanını kullanmak istiyorum. Çünkü ekşi meyvelerle birbirine çok yakışıyorlar. Ayrıca kullanmış olduğum sos da frambuazlı. Onun yüzden frambuaz meyvesini de koymayı uygun gördüm. Siz istediğiniz meyveyi, sevdiğiniz bütün meyveleri koyabilirsiniz. Sadece ekşi meyve değil arkadaşlar, tatlı meyve de kullanabilirsiniz. Ben ekşiye yakıştırdım çünkü kayısım biraz sertti. E, olgunlaşması lazım. E, o yüzden tam tatlı değildi ama istiyorsanız şeftali ve tatlı, daha tatlı olan kayısı me- meyvelerinden kullanabilirsiniz. Her ne istiyorsanız hepsini bu kekin içerisinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben ekşi meyveli yapmayı tercih ettim. Çekirdeklerini, eriklerin ve kayısılarını çıkarttık. Tabağımıza alıyoruz. Çekirdekleri kayısının tatlı olduğu için ayırt edeceğim. Eriklerinkini atıyoruz tabii ki, bir işe yaramayacaktır. Şimdi bunları güzel bir şekilde doğrayalım. Geniş gelen kısımlarını da borcamın içerisine bir kağıt sereceğiz, yağlı kağıt. Üzerine biraz şeker sepeleyeceğiz ve oraya düzenli bir şekilde sıralayacağız arkadaşlar. Kayısılarımızı bu incelikte kesmemiz yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi ben bir de porselen kap kullanıyorum. İçerisine kağıdımı yerleştirdim. Şekerimi de sepeledim. Bu meyvelerimizin biraz daha karamelize olmasını sağlayacaktır. Yanmamasını sağlayacaktır. Yaparsanız aklınızda bulunsun. Daha güzel olacaktır meyvelerimiz. Kayısılarımızı doğradık. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Eriklerimizi de doğradık. Aynı şekilde. Köşe kısımları biraz böyle e, küçüklü, irili ufaklı oldukları için onların geniş gelen kısımlarını kağıdın üzerine, şekerin üzerine koyarsanız çok daha güzel olacaktır. Burada iki sıra ben erik dizeceğim. Yine orta kısmını aldığı kadar da dört tane de kayısı koyacağız. Aslında normalde bir tüp kayısı bile etmiyor arkadaşlar.
Önce biraz alttan şekere değdirelim. Yanıkma olmasın. Tam böyle karamelize olması lazım. Ara boşlukları da yine frambuazla kullanacağım, dolduracağım. Aralarında böyle küçük delikler var. Çekirdeklerini çıkarttığımız için on, oraya gelen yerlere frambuaz koymayı düşünüyorum. İsterseniz siz üzüm de koyabilirsiniz. Tam mevsimi şu an. Frambuaz güzel bir meyve arkadaşlar. İnsan sağlığı için de gerekli. Her zaman olmasa da ara ara da değişik meyveler kullanarak, değişik meyvelerle bünyemizi tanıştırarak metabolizmamızı yüksek tutabiliriz. Eriklerin içerisine de koyuyorum ben. Hatta ara boşlukları da onlarla dolduracağım. Hem lezzette doruğa çıkmak, damakları çatlatmak hem de görsel olarak muhteşem bir şov olsun istedim. Her eriğin, her kayısının ve bütün boşlukların arasına frambuaz koyacağız. Frambuaz böyle bir meyve arkadaşlar. Ucunda çilek gibi minicik bir kabı var. Onu çıkarıyoruz. İçi çukur. Onlar yukarı gelecek şekilde yapalım ki ters çevirdiğimizde onun içi de kek hamuruyla dolmuş olsun. Şimdi kenar boşluklarımız kaldı. Onları da dolduruyoruz. Bir kenardan o minik kabuk kısmını, baş kısmını alıyorum. Çok hafif, çok narin bir meyve frambuaz. Onu aldığınız zaman zaten çok fazla durmuyor. İki gün içerisinde bitirmeniz gerekiyor. Hepsini yerleştirdik. Hiçbir aralık bırakmadık. Diğer kalan kayısılarımdan da şöyle bir tabak oluşturdum. Şimdi kek aşamasına geçiyoruz. Kekimizi nasıl yapıyoruz? Klasik bir kekimiz arkadaşlar. Bunu her sıkıştığınız ortamda çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. üç tane yumurtanın içerisine bir bardak kadar şeker koyuyoruz. Çay bardağından biraz fazla olsun.
İyice çırpalım, biraz köpürtelim. Yumurta ve şekeri biraz köpürtmemiz gerekiyor. Bu asırlardır klişe gelmiş bir kek tarifi. En kolay, en basit ve bütün keklerin içerisinde de en lezzetli olan budur. İyice çırptıktan sonra bir bardak süt ekliyoruz. Bir bardak sıvı yağ ekliyoruz. Çırpmaya devam edeceğiz arkadaşlar. üç büyük kaşık un ilavesi yaptım. Bir şekerli vanilin, bir adet kabartma tozu koyalım içerisine. Bu klişe tarifi illaki bir kenara not edin. yüz seksen derecede, yüz elli derecede on dakika, yüz seksen derecede on iki dakikada çok güzel kekiniz olacak. İsterseniz bunun içerisine kakao da katabilirsiniz. Hiç meyve kullanmadan sadece kek olarak da yapabilirsiniz. Çırpmaya devam ediyoruz. Karbonatımızı, kabartma tozumuzu pardon attığımız için de şimdi hızlıca çırpıyorum ki hemen fırınıma göndereyim. Öncelikle borcamıma, bu küçük borcam, büyük borcam yapmış olsaydım iki küçüğü yapamamış olacaktık. Her tarafına gelecek şekilde döktük. Onu kenara hafifçe silkeleyip koyacağız. Ara boşluklarda yer varsa oralara da girmesi için. Diğer meyvelerin tabaklarımızı da koyuyoruz. Hepsinin içerisinde arkadaşlar yağlı kağıt ve şeker var. Meyvelerimizi onların üzerine koyduk. Şimdi tabağımda benim iki kaşık kadar sade bir kekim var. Onun içerisine bir buçuk iki kaşık kadar dibinde kalmış olan kakaoyu ilave ettim. Ve iki üç kaşık gelir süt ilavesi yaptım. Ve çırpmaya devam ediyorum. Biraz da kakaolu olsun istedim. Gördüğünüz gibi kakaolumuz da oldu. Onları da üzerine biraz ilave edelim. En üstteler şu anda ama biz ters çevireceğimiz için zeminde kalacaklar.
Biraz da göz hakkı koyalım dedik. Borcamın içerisine de koyalım, ekleyelim. Yani çünkü bu bir yazılı kanun kural yok. Mutfak tamamen kişinin keyfine ve zevkine bakar. Çok az bir şey de ona ekledik. Şeklimizi veriyoruz. Daha derli toplu görünmesi açısından. Ve fırınımıza soktuk arkadaşlar. yüz elli derecede on dakika, yüz seksen derecede on iki dakikada üç tabağımda çok güzel bir şekilde pişti gördüğünüz gibi. Ters çevirdim ve borcamını kaldırıyorum. Çok sıcak. Hemen bir bez yardımıyla borcamını kaldırdım. Şimdi de kağıdını kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi misler gibi pişmişler. Çok lezzetli, muhteşem güzel kokular var şu an içeride. Meyvelerimiz yumuşamış, dokularını biraz e, suyunu çıkartmış, lezzetini saçmış, dağıtmış. Lezzet ve kokular birbirine karışmış. Çok güzel bir cümbüş oluştu. Şu an biraz nefes alsın diye bekleteceğim. Hatta balkona koysam çok daha güzel olacak. Frambuazın, eriğin ve kayısının kokusu üçü bir arada muhteşem güzel olmuş. Şimdi frambuazlı bir sos döküyorum arkadaşlar. Her tarafına gelsin istiyorum. Eriğimiz ve frambuaz kırmızı renk olduğu için de yakıştığını düşündüm. Gerçekten lezzetini de lezzet kattı. Görseline görsel kattı. Siz daha farklı bir şekilde de süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Biraz önce sadece mutfak kokuyordu. Şu an balkondayız. Bütün mahalle erikli, frambuazlı, kayısılı kek kokusuyla misler gibi kokuyor. Tabii çiçeğimizi de koyarak süslememizi de tamamlamış olduk. Arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz illaki beğenmişsiniz demektir. Küçük bir emoji koyarsanız çok mutlu olurum. Abone olup bildirim tuşunu açarsanız da videolarımdan haberdar olursunuz.
Hemen dokusuna bakıyoruz. Yumuşacık, pamuksu bir dokusu var. Gördüğünüz gibi bulgur bulgur dağılmış bir kekimiz var. Eriklerin yandan kesimi de küçük olduğu için böyle çatal çatal yiyebileceğiniz yumuşacık lokum gibi bir meyveli kek oldu. Hem lezzeti hem görseli birbiriyle yarıştı. Kekimiz bu kadar arkadaşlar. İlla ki yapın, ağzınızda bulunsun, sofranızda bulunsun inşallah. Herkesin yapıp bu lezzeti tatmasını isterim. En ince ayrıntısına kadar verdim. Unutmuş olduğum bir yer varsa yorumda belirtirseniz ona da seve seve cevap vereceğim. İsterseniz pasta dilimi, isterseniz pizza dilimi şeklinde kesip ikram edebilirsiniz. İsterseniz benim böyle yaptığım gibi çatal çatal da tüketebilirsiniz. Afiyetler, ballar, şekerler olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.